İl Yönetim Kurulu üyelerimiz ve bizlere doğru haberciliği doğru ve zamanında veren kıymetli basın mensuplarımız. Bugünkü kahvaltılı danışma ve konuşma toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bana göre.
Türkiye'nin, Anadolu'nun en önemli şehirlerinden birisi olan Gaziantep'te sizlerle beraber olmak, sizlerle hasbihal etme ve Antepli kardeşlerimizle 2 gün boyunca birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Gaziantep bu anlamda hele geçtiğimiz yıl gerçekleştirdiği ihracatıyla, 10 milyar doları aşkın ihracatıyla yine Türkiye'nin geleceğine ilişkin ümitlerimizi artıran fevkalade değerli bir kentimizdir. Gaziantep'in gelişmesini bizler de hayatımız boyunca böyle yıllar içerisinde gözlemlemiş olan insanlar olarak bu büyük başarıdan dolayı emeği geçen herkese, Gaziantep'e hizmetleri olan herkese yürekten teşekkür ediyoruz ve inşallah daha ileriye doğru bu kentimizi götürmek, ülkemizi götürmek hepinizin boynunun borcudur. Öncelikle bu Gaziantep'ten de çıkarak, yola çıkarak şunu söylemek lazım. Dünyanın içinden geçtiği dönemin şartları, küresel ve bölgesel güç mücadelelerinin, ekonomide, siyasette, her alanda verilen büyük mücadelelerin, özellikle Türkiye'nin etrafındaki bölgeyi son derece önemli hale getirdiği bir dönemde Türkiye'nin bu coğrafyada yeniden güçlü büyük Türkiye olmaktan başka bir alternatifi olmadığının altını çizmek isterim. Her iki tarafında bir kırmızı çizgisi var, onu görmek lazım. Rusya'nın kırmızı çizgisi Ukrayna'nın NATO üyesi olmasıdır. Batı'nın kırmızı çizgisi ise başta Donbas olmak üzere bazı bölgelerin Kırım'ın ilhakında olduğu gibi Rusya tarafından ilhak edilmesidir. Türkiye'nin de bu konudaki arabuluculuğuyla, Türkiye'nin de bölgenin önemli bir gücü olarak, bölgede barışı, istikrarı, esenliği isteyen bir güç olarak devreye girmesiyle bu krizin çözülebileceğini ümit ediyoruz. Bütün ülkeleri, başta gelişmiş ülkeler olmak üzere derinden etkileyen, ekonomik, sosyal ve kültürel etkileri olan ve bundan sonraki 10 yıllarda etkileyecek bir süreçten geçtik. Allah'a şükrederek ifade etmemiz gerekir ki 2020 yılında sadece iki ülke pozitif olarak büyüdü. Çin Halk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti. İşte Antep örneğini veriyoruz, üretiyoruz. Rahmetli Sabancı'yı da burada hayırla yad edelim. Türkiye'nin üretmek, üretmek, üretmekten başka şansı yoktur. Üreteceğiz, ihracatımızı yapacağız. Dünya piyasalarında markalarımızla, hizmetlerimizle rekabet edebileceğiz.
Son Aralık ayının 20'sine kadar olan süre içerisinde önce dövizlerde çok büyük oynaklık ve yüksek bir seviyeye geliş ve arkasından çok ciddi bir hayat pahalılığı süreciyle birlikte bu ekonomik etkileri biz de hissediyoruz. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Bunu söyleyince muhalefet partileri biraz bozuluyor ama kusura bakmasınlar. Muhalefet partileri Türkiye'deki bu ekonomik gelişmelerin ne olduğu, nasıl olduğu, ne tedbirler alınacağını biliyor da iktidar bunu bilmiyormuş gibi bir algının yanlış ve haksız olduğunu ifade etmek isterim. Dışarıdan gelecek sıcak parayla ve yüksek faizlerle kendi ekonomisinin ihtiyaçlarını karşılayamaz. Türkiye'nin üretmesi, istihdamı geliştirmesi, yatırımlarını artırması ve ihracat yaparak dışarıdan kazandığı paralarla ekonomisini daha güçlü bir hale getirmek mecburiyeti vardır. İstikrar ve güven sadece bir ekonominin değil, bir ülkenin her alandaki can damarıdır. Dolayısıyla vatandaşımızın alım gücünü artıracak her türlü tedbir alınmaya çalışılıyor. Önce asgari ücret başta olmak üzere ve arkasından memur maaşlarındaki iyileştirmeler başta olmak üzere bu adımlar atıldı. Yine arkasından elektrik fiyatlarındaki bazı yeni uygulamalar. Sorunların farkındayız. Nasıl çözülebileceğini biliyoruz. Sorunlar üzerinde bir takım böyle öldük, bittik, mahvolduk edebiyatı yapmadan ne kadar vahim bir durumla karşı karşıya kaldığımızı biliyor, istikametimizi bozmuyor, vatandaşımızın alım gücünü artıracak tedbirleri almaya gayret ediyoruz. Bir taraftan tarımdaki rahatlama, diğer taraftan da yaz aylarıyla birlikte turizm sektöründe önemli bir gelişmeyle birlikte Türkiye yaz aylarından itibaren bu ekonomideki zor tablonun daha kolay bir sürece doğru geleceğini ümit ediyoruz. Bunun için gayret ediyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Türkiye Allah'ın izniyle en kısa süre içerisinde dünyanın 10 büyük ekonomisinden birisi haline gelecektir. 6 muhalefet partisinin 6+1 demek lazım, birisi görünmeyen ve 28 Şubat'ta da bir ortak açıklamanın yapılacağı gündeme geldi. Maalesef muhalefet cenahının en büyük eksikliği, bazı muhalefet partilerinin en büyük eksikliği, başta ana muhalefet partisi olmak üzere sadece siyasetlerini Erdoğan karşıtlığı, AK Parti karşıtlığı üzerine bina etmiş olmalarıdır. Olmuş gibi konuşamazsınız. Yani parlamenter sistem biz savunduğumuz için çok iyidir. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönüş demokratiktir. Cumhurbaşkanlığı sistemi antidemokratiktir gibi bir laf söylemek millete hakarettir, demokrasiyi anlamamaktır.
Efendim siz Has Parti kökenlisiniz. Buradan AK Parti'ye geçtiniz. Giderken de Has Parti'de bir yol arkadaşınız vardı. Gaziantep'in çok yakından Sayın Abdülhamit Gül. İkiniz birden AK Parti'ye geçişte partide çeşitli görevlerde bulundunuz. Başarıyla temsil ettiniz. Ancak Abdülhamit Gül Beyefendi bu görevinden, Adalet Bakanlığı görevinden ayrıldı. Yol arkadaşınız olarak istifa öncesi veya sonrası sizinle bir istişarede bulundu mu? Bazı mecralarda ise sizin için şu söylendi: Sayın Numan Kurtulmuş yol arkadaşını yarı yolda bıraktı. Bilgilendirirseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum.
Kendimi bildim bileli, lise yıllarından itibaren, Abdülhamit Gül kardeşimi de gençlik yıllarından itibaren tanırım. Pırıl pırıl, gerçekten vatan sevgisiyle dolu, istikamet sahibi olan bir arkadaşımızdır. Ve bu nihayetinde bir takdirdir. Bir görev değişikliğiyle ilgili talebi olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuyu tensip etmesiyle birlikte bu görev değişikliği devam etmiştir, de olmuştur. Abdülhamit Gül durduğu yerdedir, ilerlediği istikamettedir, verdiği mücadelenin içerisindedir. Sadece mücadele içerisinde şu andaki pozisyonu değişmiştir. Günoğlu Harmanoğlu, yani çok değerli bir arkadaşımız, siyasi mücadeleyi de makam mevki için yapan bir arkadaşımız değildir.